Allah'la aldanan aldanmaz. Bugünkü Biri Bir Günün mevzu işte tam da budur. Bağdat'ta salih ve saf dokumacının biri bir gün hacca gitmeye niyet etmiş. Çok bir parası pulu yok. Yol için azığı yok. Birikimi yok. Ama güzel bir gönlü var. İştiyakla yanıp tutuşan muhabbetli bir gönlü var. Açmış ellerini dua etmiş. Demiş ki ya Rabbi, kullarının malı var, mülkü var, azığı var, adamı var, erzağı var, vasatı var, vasıtası var. Ben kulunun senden başka hiçbir şey yok. Fakat ciğerim yanıyor oraları görmek için. Bana nasip et de hacca geleyim. Öyle samimi, öyle içten, öyle güzel yakarmış. Niyetini etmiş. Kurban Bayramı'na birkaç hafta var. Hazırlıklarını da ufaktan görmüş. Karışmış Hicaz kervanına. Kervan yola çıkacak. Birisinin dikkatini çekmiş. Böyle uyanık, azıcık da okuyan bir tip, kaba softa ham yobaz takımından okuyor ama işin künhüne vakıf değil. İrfandan mahrum. Kaba, sathi, cevizin kabuğuyla uğraşıyor. Özüne inanmamış. Böyle birisi. Oo demiş komşu, sen de mi hacca gidiyorsun? Adam he ya demiş, Allah nasip ederse biz de niyet ettik gidiyoruz inşallah falan. Böyle saf saf bir yüz gelsin gözünüzün önüne. Diyorum bari bir yol hazırlığın falan bir şeyin var mı? Yok demiş ya, ama Rabbim beni doyurur. Rabbim bana bakar. Allah var demiş hani. Ya birkaç akçam falan da mı yok? Yok demiş ya, birkaç akçam da yok ama Allah kerimdir, Mevla kerimdir. Niyet etti. İnşallah biz de haccımızı yaparız. Gülüşmüşler. Dokumacı arkadaşlarının böyle şakasına, latifesine, onun latife olduğunu da bilmiyor ki, garip saf adam. Sen de mi gideceksin, ben de gideceğim. Ha, bir şeyin var? Vallahi yok ama işte Allah bizi doyurur. Ya oğlum hani birkaç akçam falan, vallahi o da yok ama Allah var ya. <laughs> Allah kulunu yalnız bırakmaz filan. Ve saf bir adam. Varmışlar hacca. Tavaflarını etmişler, kurbanlarını kesmişler, vakfelerine durmuşlar, şeytanı taşlamışlar. Dönüp artık kafile geri dönüş yolculuğunda. Çıkıp gelecekler. Komşu arkadaşlarına demiş ki dur demiş, dokumacıya bir oyun oynayalım da birazcık gülelim, keyfimiz gelsin, neşelenelim. Dokumacının yanına gelmiş. Komşu demiş, Allah kabul etsin, hacını yapmışsın. Ha, Allah razı olsun, yaptık demiş. Sizinkini de Allah kabul etsin inşallah filan. Berat'ını aldın mı bari? Berat? O ne ola ki?
Ya demiş, hac eden herkese günahlarının affedildiğine dair, haccının kabul olduğuna dair bir berat verirler. Biz hepimiz beratımızı aldık, bak benimki burada demeye kalmadan adam nasıl bir gerisin geriye ağlayarak feryat figan Kabe-i Muazzama'ya doğru koşmaya başlamış. Koşmuş ama ortalığı yıkıyor. Varmış Kabe'nin avlusuna. Ey kurban olduğum Allah'ım, herkes beratını almış, ben kuluna berat vermediler. Ben fakirim, acizim ama beni bundan mahrum etme ya Rabbi, beni muhtaç etme ya Rabbi, beni perişan etme ya Rabbi. Ağlıyor, dövünüyor, yırtınıyor, ortalığı birbirine katıyor, ellerini yerlere vuruyor filan. Dua da böyle duadır. Hazreti Mevlana diyor ki elini açar Allah'tan bir şey istersin, bir şey istedin. Ama öyle bir an gelir ki derdini Allah'tan gayrısının çözemeyeceğini bilirsin, ellerini açarsın, öyle bir istersin ki. O an isteyen sen değilsindir, Allah'tır. Senden isteyen Allah'tır. Allah bir şeyi ister de o şeyi vermez olur mu? Dokumacı öyle ağlamış, öyle feryat etmiş, öyle figan, en son halsiz düşmüş, bayılıp kalmış bir yerde. Başucuna birisi gelmiş dokumacı. Elinde bir şey tutuyor. Onunla dürtmüş böyle omzuna. Demiş ki kalk. Gözünü açsa ki birisi. Buyurun. Al demiş berat. Koş. Arkadaşlarına yetiş. Dokumacı verilen şeyi şöyle bir açmış ki. Kağıdı nur, yazısı nur, kokusu nur. Kendinden geçmiş, öpmüş, başına koymuş. Allah'ım sana şükürler olsun demiş. Hamd etmiş filan, onu katlamış. Göğsüne koymuş, yetişmiş arkadaşlar. O gelirken onlar da gülüyor arkadaşlar da. Bak geliyor diyorlar, bakalım ne yaptı falan. Ne oldu demiş komşu. Aldın mı sen de beratını? He aldım ya demiş. Allah'a şükür bu fakiri de geri çevirmediler. Ona da bir berat verdiler. Hele bakan beratına. Göğsünden çıkartmış beratı, o kendisiyle dalga geçecek komşusuna uzatmış. Adam bir alıp baksa ki Allah diye bir feryat koparmış. Atından aşağı düşmüş perişan vaziyette. Dokumacı bir anlam verememiş adamın niye bu kadar şaşırdığını, atından niye düştüğüne de. Herhalde demiş bu işlerde de usul böyledir. Adet böyle olsa gerektir. Bu işler böyle yapılıyor herhalde falan. Adam kendine gelmiş. Bir hürmet, bir izzet vesaire. Dokumacı saf, garibim demiş ki komşu ben bunu kaybederim demişler. Ben hani saf bir adamım. Bunu sana versem, sen bunu da kendi beratının yanında tutsan olur mu?
Olur demiş adam, mahcup bir şekilde almış, öpmüş, başına koymuş, saklamış. Ama demiş sana vasiyetimdir. Ben ölünce bunu benim kefenimin içine koysunlar. Teberrük olarak, ola ki Mevla'nın huzurunda bir affa vesile olur. Hani beratımızla geldik ya falan der. Komşu almış beratı, dönüp gelmişler memlekete. Böyle bir sandığın içerisine saklamış dokumacının beratını. Orada duruyor. Evlatlarına da vasiyet etmiş. Demiş ki bak ben olurum olmam, burada bir emanet var. Bu filan zatındır. Onun kefeninin içine koyacağız. Aradan yıllar yıllar geçmiş. Bu komşu bir ticaret kafilesi için şehirden uzakta bir yerlerdeyken Salih dokumacı, saf dokumacı vefat etmiş. Cenaze namazını kılmışlar. Defnetmişler dokumacıyı. Komşu ticaret kervanıyla dönüp geri gelince haberi almış. O dokumacı vardı ya demişler, vefat etti. Adam dövünmüş. Eyvah demiş ya. Bende emaneti var. Emanet. Koşmuş eve. Bir telaş, sandığı açmış, arıyor tarıyor falan filan. Berat yok. Çoluk çocuğuna demiş, oğlum bak burada bu adamcağızın emaneti vardı. Ben yokken rahmeti Rahman'a göçtü. Bunu kefenin içine koyacaktık. Siz bir şey... Baba vallahi bizim haberimiz yok. Biz öyle bir şey yapmadık falan. Koşturduğu gibi mezara. Mezarın başına varmış. Böyle dövünerek, fatihalar okuyarak, şey yaparak. Ya hakkını helal et komşu. Geciktim falan. Acaba bu berat ne oldu? Onu da getiremedim sana. Başına bir iş mi geldi? Şöyle mi oldu? Böyle mi falan dert ederken içinden bir ses demiş ki şu mezarı bir aç da bak bakalım. O berat yerinde mi? Tam böyle merakı galebe çalmış, içindeki sese ram olmuş, mezarı açacak. Hatiften bir ses gelmiş. Mezara dokunma. Biz birine berat veririz de onu dardan bırakırız. Emanet sahibini bulmuştur. Allah'la aldanan aldanır mı hiç? Adamcağız oracıkta öyle kaldı. A benim cancağız. Bazen öyle şeyler olur ki bakar bu dünyanın insanları, işte bu modernist, bu postmodern, bu seküler, bu kapitalist, bu materyalist, bu bilmem ne zıkkım dünyanın insanları bakarlar. Bir şey yapan enayi derler la, saf derler, yaptığına bak derler. Kapıyı çalıyor, biri bir şey istiyor da ona da çıkartıyor, veriyor derler. Halbuki belki o ondan daha zengin derler.
Birinin tutarsın bir çantasını taşırsın. Salak, başka kimse yok muydu? Bu gidiyordu onun çantasını taşıyor derler. Bir fakir gelir der ki abi şu faturamı ödeyemedim, şunu hallediver. Halledersin, hemen biri gelir. Ya abi bunlar da bunu adet haline getirdiler de şöyle yapıyorlar derler. Enayi derler. Dokumacının saflığındaki adamlara bu yaşadığımız çağda enayi derler. Dostlar, kıssadan hisse odur ki bu halkın anladığı manada enayi olmak hak katında makbul bir şeydir. Yani yaşasın enayiliktir. Çünkü Allah'la aldanan aldanmaz. Yarın huzuru mahşerde sevap günah terazisini koyarlar. Bakarsınız sevap birazcık böyle zayıf duruyor. Mahcup olacak, mahzun olacaksınızdır. O sıra arabanızda giderken sıcak bir günde gelip camı tıklatıp abi bir su alır mısın diyen çocuk var ya. Siz de bir su alırsınız, 1 liradır da 5 lira verirsiniz. O 5 lirayı çocuğun tebessümüyle harmanlayıp terazinin kefesine koyarlar. Hani birinin bir faturasını ödediniz ya, bakarsınız ki orada bir fatura duruyor. Hani bir ihtiyarın valizini yüklenmiştiniz ya, o ihtiyarın Allah razı olsununu getirirler, koyarlar oraya. Bunlar böyle birikir birikir. Bir hastaya vardın ise, bir yudum su verdin ise, yarın anda karşı gele hak şarabını içmiş gibi. Yunus böyle söylüyor. Ama unutmayın, enayilikte bir şart daha var. Yarın bana böyle yapacaklar diye bugün Allah'ın kullarını öyle yapmayacağız. Yarın bana ne yaparsa yapsınlar, ben bugün Allah'ın kullarına böyle yapacağım diye öyle yapacaksın. Rıza için, hatırı için. Neymiş motto? Yaşasın enayilik.